Selam arkadaşlar. Zombi serisinin yeni bir bölümüyle hepiniz hoş geldiniz. Bu ne? Ne olmuş havaya falan lan? Hadi be koçum. Uf, çok iyi. Şimdi arkadaşlar. Ya ekrana küçük nokta gelmiş. Bu ne lan? <laughs> Niye böyle bir şey? Oha, bu yoktu. Bu var mıydı? Bak bu özellik yoktu sanki. Oha, bu özellik yoktu. Gerçekten bu özellik yoktu. Aa, şeyi de değişmiş. Şey de değişmiş. Hani burada tuhaf oluyordu ya. O da değişmiş. Bu arada eşi ve staff'ı kapattım, o yüzden böyle gözüküyor. Ulan <laughs> bir de ben bunu takmam. Çok kötü. Aa, Türkiye arkaya. Benim tabancam nerede? He, en son bölümde tabancamın şeyi gitmişti. En kapı 12 G 12 G. Evet, bunun kurşunu. O enfekte falan da değilim. Bir dakika. Önceki değişmiş bu arada oyun. Önceki bölümde mesela bu var mıydı ekrandaki şey? Aa, 11. gün oldu. Chest'i açak. Bir dakika. Oo, aşağı düşürdüm. Spawn point çektim değil mi bu arada? Ha, tamam çekmişim. Uyuyunca bazen ne çekmiyor spawn point.
Bunları ben niye kullanmıyorum? Zaten çok fazla. Aa, tabancam buradaymış. Bir dakika. Uf, güzel tabancam be. Bu arada kurşun yok ama. <laughs> En son yanlışlıkla bütün kurşunlarını harcamışım. Bu değişmiş harbiden, böyle değildi. Yani gerçekten böyle değil, değişmiş oyun bildiğin. Ne çıktı bu ne? Tabanca falan çıksaymış da keşke. Niye hava sisli bu arada? O anlamadım. Yani ne alaka? Ne bu ne? Kurşun. Baltam bile yok ki. Yani hiçbir şey yapamıyorum. Zombiler gittikçe güçleniyorlar. Şu an 89 gün kalmış galiba. Evet, 89 gün kalmış oyunu bitirmeme. Galiba bu 5, 6. 7. part mı ne bilmiyorum kaçıncı part olduğunu da. Niye ben buraya geldim? Sakın o kutuyu kırma. Ya ben niye mal gibi gittim buradaki kutuları kırdım. Ne güzel şu an her gün açıyordum onları. Arkadaşlar yapmayın, çok gözüme takıldı. Ta oradan şu kutuyu görüyorum var ya. <laughs> Ben çok hile yapıyorum. Benden zombi kıyamet oyuncusu olmaz işte, bakın. <laughs> Oha. Benden zombi kıyamet oyuncusu olmaz. Şeyde hayatta kalma yapalım.
Bu ne şimdi? 8 kurşun var. Bu oha. 3 vuruyor. Ne? Rick Pak. Ne? Ben bu sandıklarımı geri koymak istiyorum. Ne, niye kırılınca envanterine gelmiyor yani? Saçma. Oha, bu kadar çok blok mu var oyunda? Ama mesela bundan vardı. Bir de şeyden vardı. Bir tane de normal kutudan vardı. Bu ne? Bundan vardı sanki ya. Bence burası askeri bir yer. Yani askeri bir şey. Ay. Şunları at. Hile olmasın. Yeni çıktı. Bunlar artık her gün yenilenecek. Ama işte her gün yenilenecekler. Orada da yenilenecek. Tamam, artık 3 tane kutum var. Bunlar niye oturamıyor abi? <laughs> 3 tane silah var. Bunda bu silah askeri kutu bu arada. Onu baştan söyleyeyim ben. Bir tane sıkabilir miyim şuna?
Tutturamazsan. Bir de niye vuruyorum ki zaten spawner var. Spawner'ı bir şekilde kırsam işim rahatlayacak. Ama spawner nerede de? Onu kırmam imkansız benim. Kıramam ki. Spawner'ı kıramam ben. Çünkü şey aşağıda bir de şey üstüne blok var. Dispas eskiden yoktu. 11 dakika olmuş. 11. gündeyim. Şu an güzel gidiyoruz. Merak ettim silah nasıl. Oha. Ben bunu kullanmayacağım. <laughs> Oha, altıma toplandı hepsi. Ben bunları öldürsem ne olacak şimdi? Hiçbir şey olmayacak. Daha da fazla gelecekler. Bunlar silah sesine karşı duyarlılar. Oha, ben bu silahı acil durumlarda kullanacağım. Bu ne, hepsini tek attı. <laughs> Kaç yüz tane zombi öldürdü lan. Keşke eskiden bu silahım olsaydı da. İlk başlarda gelseymiş de en azından her zaman şey olurdu. Yani hiç ölmezdim neredeyse. Enfekte falan da olmazdım. Yaşardım ne güzel işte. Oynanan gün sayısı yazıyor. Gerçekten bu özellik çok hoşuma gitti. Siz de 100 gün oynadığımı göreceksiniz yani. Genellikle zombi oyunlarında olmuyor ve 100 gün oynayacağım deyip 10 gün falan oynuyorlar. Ya da 50 gün falan 60 gün oynuyorlar. Ama ben bu sefer gerçek bir 100 gün oynadığımı göreceksiniz arkadaşlar. Zombi kıyametin 100 gün hayatta kalamam. <laughs> Çok iyi. Niye ben buraya geldim? Aha, hadi be koçum. Keltoş. Keltoşum benim be. Öldü ama.
Aha, akşam oluyor, yes. Yenilenecek şu alt. Her şey yenilenecek şimdi. Uyuyacağım ve bir anda orada kutular yenilenmiş olacak. Şu tabancama kurşun çıkar inşallah. Bir de başka silah istiyorum. Uyuduk sonunda. Aa, yenilenmemişler hala. O yenilenmiş, bunlar yenilenmemiş. Oo, çok riskli. Ne verdi? Aşağı gitti deme. Aşağı gitmiş. Neydi ki en fazla, ne olabilir yani? Silah değildi, onu gördüm ama ne olduğunu da anlayamadım tam. Arkadaşlar yemek yerim olmazsa. Uf, çok susamışım. Bunlar ne arkadaşlar? Hiç yemeğim yok. Artık zombi eti yemek zorunda kalacağım.